Vallahi emin yılbaşına eminim çok iyi geçirdin ha, ben sana diyeyim yani. Vallahi böyle bir şey olmaz. Ne böyle bir şey olmaz. Yemindir vallahi yemindir he. Ya sen bana dalga geçiyorsun ya. Dostlar ne böyle köpek vallahi dağıtım ya. Yani ben böyle bir tane gerizekalı görmedim daha böyle hayatımda yani böyle bir şey eminim katlanmadım. Yani nasıl böyle yapayım abi yani? Ya senin ben gibi böyle bir evladım yani böyle bir yani. Saat kaç oldu sen emin ol ne böyle bir şey yapıyorsun ya? Kaç televizyon başı ya? Senin gibi böyle bir evlat olmaz olsun. Abi biliyorsunuz yani yılbaşında böyle bir şeyler tipleriniz vardı. Böyle bir alakanız var mı?
5, 10, 15.
Al bak bu da 5 kuruş. 5 kuruş ne alakası ya? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun yani? Ya yılbaşına zaten benim çok az kaldı yani senin yüzünden. Vallahi yok. Ne demek yok? Yok işte vallahi yemin ederim. Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun ne mi? Anlamadım yani. Tövbe estağfurullah şimdi. Senin gibi böyle bir evlat olmasın olsun ya. Bak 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 şurada bak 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 bak. Bir de evladını görüyor bak kızını alıyor şimdi. Ben senin geleceğim şimdi böyle evde. Göreceksin şimdi bak kızını nasıl alıyor ben senin elinden. Bak bak ben dayanamayacağım. Ay fena da oluyor. He. Allah seni kafana vermesin. Gel sen gel. Gel bak ben seni döveceğim ağzını kıracağım. Gel. Gel lan buraya. Evet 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 bir kayıt daha aldık. Evet arkadaşlar evet evet çok iyi çok iyi. Bir yılbaşını da atlattık zaten. Bir minim 2024 2025 miydi lan? 2023 2024 böyle harika bir hayat güzel. Vallahi hayatımızı düştürmüş.
Lan oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yılbaşına herkes bizi rezil edecek millet. Millet derken yani böyle nasıl bir rahatsız edeyim? Burcuyla kovan aslan. Öyle mi değil? Ne bakıyorsunuz ki millet?
Evet evet 2024 harika bir yıl olacak arkadaşlar. Evet harika harika. Bir 24 2024 aynen aynen böyle bir yılbaşı tipiyle daha fazla böyle bir şey yapamam yani. Benim anamın da nasıl tükürürsün? Vallahi benim eminim de böyle. Şimdi niye böyle yaparsın? Anamına tükürmüş niye öyle yaparsın?
Vallahi 2024 iyi yıl geçecek yemin ederim bak. Geçmeyecek mi? Vallahi abi ben deyim yani. Bu 2024 yılı hepimize iyi gelecek bu tiplerle. Yemin ediyorum. Evet tipler harikadır.